Senden sorumlu. Çok dokunmayın.
Hocam.
Bir dakika yapacaksın.
Boya benden sorumlu. Boyadan köpük benden sorumlu.
Bana bak.
Ben nasıl yaptım? Bak şöyle. Buraya vuracağım, bir de buraya tutacağım. Biraz su, sarı boya. Peki ben yapayım.
Her yere al. Yapabilirsin.
Ben
Dikkat et bak, eldivenle çalışılmaz.
Olmadı, ben yapmadım.
Her yere at böyle.
Ben şu sarı
Kullan oğlum.
Hocam ya bir şey buraya geldi.
Aferin, çok güzel.
Çocuklar.
Olmadı.
Tamam sen yap.
Su yoktu, suyu veriyorsun.
Gel.
Ondan sonra ben yapayım.
Esma gel git ya. Tamam yeter İsmail.
Suyu ver suyu.
Evet bir dakika.
Bir sürü yaptık İsmail.
Evet. Oğlum öyle olur mu? Yavaş.
Yap. Tamam. Bırak İsmail.
Tamam.
Sen bitti.
Tamam.
Bitti İsmail.
Bak şu eldiveni bir çıkar.
Hemen gel git yapayım. Bırak.
Çocuklar alabilirsin.
Hangi? Mavi.
Öğretmenim şunun üstüne
Mavi.
Oğlum bağırma.
gitmez mi?
Sen yapma bir dakika bekle.
Mavi. Mavi verebilir misiniz?
Sen çok karıştırmışsın.
Ben yapayım.
Baksın.
Hocam.
Oğlum indir. İndir.
Mavi dedik, mavi olmadı.
Şimdi biri yapsın biri baksın. Sen yap tamam mı?
Ben yaptım.
Sen de bak ona.
Ben yaptım.
Yap bekle yapacaksınız.
Hocam.
Bir kişi yapsın.
Hocam yapıyorum.
Bekle sen daha bilmiyorsun.
Hocam hocam yeter.
Biraz arkadaşından bak.
Hocam.
Tamam yeterli.
Hocam
Hocam
Şimdi
yapayım mı hocam?
yaptım ben hocam.
sen de gel.
Mavi alabilir miyim?
Hocam, hocam.
Bak yapacak.
O Rusya, Türkiye.
Aferin her yere at. Muhammed biraz çekil. Böyle at her yere dağıt. Yavaş yavaş bak. Şunu böyle at. Aşağıya doğru.
İstediğiniz nasıl yapıyor? Hocam yeterli mi bu kadar?
Şimdi yapmış olduğu batarya biliyorsun. Şimdi gel git yapacaksın.
Ya verir misin? O kabında olmaz. Hoca inceden yapsın diyor.
Hocam yaptım.
Ver sen git.
Hocam.
Aferin.
Hocam.
Bekleyin. Çocuklar yavaşça bağırmadan. Bakın boyalarla Muhammed boyaları al şuraya. İşin bittiyse.
Hocam bir şey gelmiş. Ya peçete verir misiniz?
Zafer kağıt getirsin.
Hocam.
Yok, daha bitmedi. Hocam.
Hocam bir tane peçete verebilir misiniz?
Hocam.
Çocuklar bağırmayın.
Hocam 3 tane. Hocam 3 tane nokta yapayım mı?
Hocam.
Hocam.
3 tane damla yapın. Yap evet.
Hocam.
Bir.
Hocam büyük
Hocam bununla mı?
Benden sonra İsmail.
Tamam aferin.
Hocam.
Evet, olma.
Şimdi yukarıdan aşağı ineceksin böyle.
Veya.
Hocam.
Gel. Aferin.
Hocam.
Tam çiz.
Hocam.
Ondan sonra.
Bununla mı yapacağım?
Tamam güzel.
Hey. Öğretmenim.
Yok yok, öğretmenim.
Geleceğiz şimdi.
Hocam ben yeni geldim değil mi?
Evet.
Koy maviyi verin. Koy maviyi verin. Koy maviyi. Hocam bunlar hocam.
Sonra yapıyorduk. Bunu sil iyice tamamlatalım.
Hocam yeşili verebilir miyim?
Geleceğim bekle. Bir dakika.
Verin.
Ya korkma. Ona papatya çiz.
Hocam
Bekle abi sen de yapsın sonra çizeriz.
ya bir dur.
Şimdi mavi yaptım ya. Mavi yap. Şu boyalar hep ortada kalsın, dökülmesin. Bak şuralar çok önemli.
Bununla mı yapacağım? Öğretmenim bununla mı?
Evet.
Alabilir miyim bunu?
Niye?
Sen bekle, çiçek yapacaksın.
Niye?
Var. Tamam mı? Bunun üstünde yeşil mavi var altta. Şimdi bak, kalın bir iz var.
Ben kötü olurdu.
Bozdun ama. Bir dakika, geliyorum.
Aa, çok güzel oldu.
Şuraya indir Ebru yavaşça. Yavaşça. Bir dakika. Çok güzel olmuş. Onu tam ortaya.
Hocam bak yavaş sıçra. Onlara da gidelim. Bak bana da gidiyor.
Bak şuraya. Bak şuraya yapıştır. Al, al, al şuradan tut. Yapıştır böyle çek, korkma. Ay, yere doğru.
Merhabalar, benim adım Hatice Kübra Yılmaz. 11 Nisan Kurtuluş Okulu'na gidiyorum. 4. sınıftayım. Başkanımız Mehmet Ekinci'ye çok teşekkür ediyoruz. Ebru kursunda çok mutluyum.
Esra Şahin, 11 Nisan Kurtuluş İlkokulu'na gidiyorum. Eyyübiye Belediyesi'nde açılan Ebru Sanat'a gidiyorum. Mehmet Ekinci'ye de çok teşekkür ediyorum.
Benim adım Güzide Önce. 11 Nisan Kurtuluş İlkokulu'nda okuyorum. Eyyübiye Kültür Merkezi'nde Ebru Sanatı'na katılıyorum. Ve buraya kuran Mehmet Ekinci'ye çok teşekkür ediyoruz.
Benim adım Fatma, soyadım Ravi. 11 Nisan İlkokulu'na gidiyorum. Eyyübiye Belediyesi Ebru Sanatı'na geliyorum. Çok mutluyum.
Adım Ömer, soyadım Şahin. 11 Nisan İlköğretim Okulu'na gidiyorum. 4. sınıfa gidiyorum. Eyyübiye Belediyesi Ebru Sanat'a geliyorum. Çok mutluyum. Başkanımız Mehmet Ekinci'yi çok seviyorum.
Bana yardım edin. Hocam bir
Bozma, bozma.
Hocam o zaman biz yapacağız.
İsmim Mehmet Alper Çiftçi. Ebru eğitmeniyim. Çocuklara biz burada Eyyübiye ilçesindeki çocuklarımıza Ebru sanatını tanıtıyoruz öncelikle. Akabininde çocuklara Ebru sanatı nasıl yapılır onun temelini veriyoruz ve birçok denemelerle birlikte biz bu sanatı çocuklara öğretiyoruz. Buradaki çocuklara haftanın 5 günü olmak üzere 3 günü çocuklara, 2 günü yetişkinlere Ebru'yu tanıtıyoruz ilk önce. Akabininde Ebru sanatının gelişmesini ve Ebru sanatındaki sihirli damlaları biz öğretiyoruz. Buradaki yaş sınırımız herkese var. Çocuklar ve yetişkinler olmak üzere. Buradan Mehmet Ekinci'ye çok teşekkür ederiz böyle bir kurs açtığı için. Ve biz buradaki çocuklara çok güzel bir şekilde Ebru'yu tanıtıyoruz. Burada da birkaç örnekleri vardı. Buraya gelmekten ve bu kursu vermekten ben çok memnunum.